Very nice to meet you again. Yeah. This is my So please, you can. So many things. Yeah, we have a system now. Yeah. So already a lot of painters in that time. And
Bu görüşmelerimizde hem ikili ilişkilerimizi gözden geçirdik, hem Avrupa Birliği ve bugün dünyanın karşı karşıya kaldığı bazı krizlerle ilgili başta Kafkaslar, Afganistan olmak üzere bunlarla görüştük. Finlandiya'nın barış ve güvenlik konularına ne kadar önem verdiğini çok yakından biliyoruz. AGİT burada bin dokuz yüz yetmiş beş yılında başladı. Önümüzdeki Aralık ayında da yine e, Helsinki'de bakanlar e, toplantısının yapılıyor olması gerçekten çok önemli. Çünkü şu anda dönem başkanı olarak Finlandiya önemli bir görev, sorumluluk üstlenmiş vaziyette.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
And, and then the president of the city council.
Te voisitte väriä katsoa.
Full house.
Bu ziyaretlerimiz sadece siyasi konuları değil, ekonomik konuları da ilgilendiriyor. İlişkilerimizi geliştirmek için sadece iki ülke arasındaki siyasi konular, güvenlik konuları, dünyanın krizleriyle nasıl uğraşırız? Bunlarla biz baş başa ve heyetler arasında konuştuk. Ama ekonomik ilişkilerimizi geliştirmekte hedeflerimizin başında gelen konulardan birisi. Bundan dolayı siz değerli Türk ve Fin iş adamlarının bir araya geldiği bu toplantıda iki Cumhurbaşkanı olarak beraberiz. Bu aslında sizi teşvik etmek için. Bizler sizlerin arkanızdayız. Ne kadar çok iş yaparsanız, ne kadar çok bir araya gelirseniz sizleri desteklemek istediğimizi göstermek için buradayız. Çünkü sizlerin yapacağınız işbirliği her iki ülkenin halklarının çıkarına olacaktır. Onun için bunu istiyoruz.
We can continue in the evening then.
Yes, yes.
Independent at the time. And now I guess we are going to say hello to
Keskustelupalstalla olevan, olevan tuota aineiston johdosta on sitten taas asianosaisten asia, mutta sinällään olen saanut lehdistä lukea, että, että myös näitä oikeudenkäyntejä on käynnissä. Eli periaatteessa ei netissä saa herjätä ja loukata niin kuin ei, ei, ei fyysisessäkään ympäristössä. Se, että miksi oikeudenkäyntejä ei sitten ole, niin se on sitten oma, oma, oma sessionsa. Täällä on, on keskusteltu edelleenkin hyvin paljon nyt tästä, tästä tuota infrastruktuurista.
Dolayısıyla iki büyükelçinin ilk döneminde Ankara'ya en yeni ziyaretlerin olması
Oy, hoş. Merhaba. Hoş geldiniz. Bu cemaat binamızda ikinci defa görüşüyoruz. Evet. Dışişleri Bakanı olarak da şimdi Cumhurbaşkanı. Evet, çok güzel. Yaşasın Türk milleti, yaşasın Türkiye ve Finlandiya arasındaki dostluk. Hoş geldiniz.
Türkiye'den binlerce kilometre uzakta, burada aynı kültürümüzü, aynı dini değerlerimizi yaşatan bir sağlam bir cemaati görmek, sağlam bir topluluğu görmek gerçekten bize büyük bir onur ve kıvanç vermektedir.
Ayrıca şunu da belirtmek isterim ki, bugün görüşmelerde bulunduğumuz ve misafiri olduğum Sayın Cumhurbaşkanı Halonen de sizlerden bahsetti, övgüyle bahsetti ve sizlerin çok sağlam bir Fin topluluğunun parçası olduğunuzu söyledi ve Finlandiya'ya çok değerli katkılarınız olduğunu söyledi. Tabii kolay değil, yüz yıldır siz buradasınız. Burası sizin artık vatanınız, topraklarınız ve sizin ülkeniz. Böyle bir ülkede böyle bir azınlığı görmek, Müslüman, Türk, Tatar azınlığını görmek ve bunların bu toplumda çok saygın bir konumlarının, çok saygın bir mevkilerinin olduğunu görmek bize ayrıca onur vermektedir. Sizlerle gerçekten büyük bir kıvanç duyuyoruz.
We seem to be keeping you busy.
Intellectual capacity of the Thank you. Thank you very much indeed. Thank you very much. It is especially rewarding to speak of Turkish-European Union relations in Finland because Finland has been an objective supporter of Turkey on its road to accession for many years.